Nietzsche'nin en yanlış anlaşılan 3 fikri, Üstinsan, Güç İstenci ve Ebedi Dönüş'ün Gerçek Anlamı. Neden Nietzsche? Friedrich Nietzsche. Adını duyduğumuzda aklımıza gelenler Tanrı öldü, karanlık bir nihilizm ve Süpermen fikri. Peki ya popüler kültürün ve hatta siyasetin onun fikirlerini ciddi şekilde çarpıttığını söylesem? Bu videoda Nietzsche'nin 3 temel ve yanlış anlaşılan kavramını kendi eserleri bağlamında doğru bir şekilde inceleyeceğiz. Nietzsche'nin felsefesi sistematik bir ideoloji değil, bireyi ve kültürü eleştiren bir sorgulama felsefesidir. Birinci yanlış anlaşılma, Üstinsan günümüzde. Üst insanın biyolojik olarak üstün bir ırk veya Süpermen gibi fiziksel gücü olan bir kahraman olduğu düşüncesi. Üstinsan ahlaki bir kavramdır. Kendi değerlerini yaratan ve geleneksel ahlakın çöküşüyle ortaya çıkan anlamsızlık, nihilizm uçurumunu aşabilen bireydir. Nietzsche'nin Tanrı öldü sözü metafizik bir iddia değil, Avrupa kültürünün ve Batı medeniyetinin dayandığı ahlaki ve ontolojik temellerin artık geçerli olmadığına dair bir tespittir. Sürecin önemi Üstinsan, ulaşılması gereken sabit bir hedef değil, bireyin kendi sınırlarını aşma, kendini sürekli yeniden yaratma sürecidir. İkinci yanlış anlaşılma, güç istenci. Güç istencinin siyasi egemenlik, başkalarına hükmetme veya askeri şiddet arzusu olduğu düşüncesi. Nietzsche için bu biyolojik veya psikolojik bir ilkedir. Evrendeki her şeyin hayatta kalma değil, büyüme, genişleme, direnme ve kendi gücünü ifade etme eğilimidir. Bir sanatçının en iyi eserini ortaya çıkarma arzusu, bir sporcunun rekor kırma çabası veya bir öğrencinin bilgiye duyduğu doymak bilmez açlık, güç istencinin pozitif tezahürleridir. Nietzsche, güç istencini Schopenhauer'un iradesinden ayırır. Bu sadece varoluşu sürdürmek değil, yaşamı yüceltmek için bir iradedir. Üçüncü yanlış anlaşılma, ebedi dönüş. Günümüzde ebedi dönüşün basitçe hayatın sonsuza kadar tekrar edeceği yönünde bilimsel veya kozmolojik bir teori olduğu düşüncesi, bu bir etik ve varoluşsal düşünce deneyidir. Şeytan veya bir cin size gelip hayatınızdaki her saniyenin, her acının ve her neşenin sonsuza dek aynı şekilde tekrar edeceğini söyleseydi, bu düşünce karşısında ya çöker miydiniz, yoksa o zaman yaşam budur, hadi bir kez daha diye bağırıp hayatınızı onaylar mıydınız? Ebedi dönüş, izleyiciyi hayatını en dolu ve anlamlı şekilde yaşama ve verdiği her kararın sorumluluğunu alma konusunda zorlayan en yüksek yaşam onaylama formudur. Nietzsche'nin felsefesi yıkıcı değil, yapıcıdır. Amacı bireyi dışsal otoritelere ve dogmalara karşı özgürleştirmek ve onu kendi kaderini eline almaya zorlamaktır. Eğer hayatınız sonsuza dek tekrar edecek olsaydı bu videoyu izlemeyi yine seçer miydiniz? Yorumlarda bu fikirlere katılan veya katılmayan izleyicilerle tartışma başlatın. Bir sonraki videoda hangi büyük filozofu ele alacağımı yorumlarda yazmayı unutmayın.